Beyler üç kilo almış, iki kilo almış ya.
Ya sen nasıl bir insansın ya?
Oğlum bu salak niye bağırıyor? üç kilo almışım.
Bak beyler insan falan diyorsunuz.
Ayıp ayıp oluyor.
Ya sen senin var ya.
Çok iyi çığırıyorlar. Mit mit Allah çarpsın mit.
Lan tamam yemin etme, inandık inandık.
Amına koyayım.
Arap
Lollipop var götüme giriyor da lollipop amına koyayım.
Bende var bir santim.
Beyler burada şerif var.
Ya sen ne böylesin ya?
Allahu Ekber.
Ana forma, ana forma.
Sen de
Kurtulamazdı kardeş. Bari acı çekmesin.
ne varsa yedim diyorsun abi.
Onu daha yemedik.
Lan! Susun lan!
Spike yerleştirildi. Düşman kaldı.
Oyunu sil.
A F K bez yazmasaydım kazanamayacaktın.
Hangi rütben? Rütben zor. Sizin el ele kabileniz var mı?
La dişim şekeri yapıştı. Ne?
Bura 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 be.
B değil, yalan söylüyor.
Arda Alkan seni.
Heal heal heal.
Ya Allah senin var ya.
Oğlum tövbe.
Bir düşman kaldı.
Ya mal mısın?
O Beyzeydi o orospu.
İso mal ya. Valla.
Lan ne yapayım gerizekalı, ne yapayım ne yapayım?
Hacının şalgamı.
Ya fetişin mi o?
Üst üst gerizekalı.
Bir düşman kaldı.
Hadi lan hadi alırsın lan.
Bilmiyoruz kanka biz malız.
Son otuz saniye.
Ölce.
Oy helal.
Lan karıncalar nasıl bilen var mı?
Kavga ettireceksin öyle.
Bir gidiyor bir bakıyor kurabiye yok.
Ya ne anlatıyor bu?
Tamam kanka sen bana şuradan bir taş bul alıp gelsin artık. Spike'ı niye aldın abla?
Ya sen Spike'la niye oraya gidiyorsun ya?
Ya siz verdiniz.
Diğeri ikisi de arka.
İkisi de arka sağdan gelecek.
İkisi de arka.
Duvar koy oraya, duvar koy oraya.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Helal.
Helal lan sana. Senin yar beraber yiyeceğiz. Akşam yemeğinde senin.
Geri zekalı. Allah'ım ya.
Nerede? Ay bak bu spike var ya, bu spike.
on iki.
Kanka tamam ben de az önce otuz.
Ben de